Evet, Dilara Özer Erzurum'da istasyon meydanında bizim de haber nöbetimiz devam ediyor. MHP lideri Devlet Bahçeli saatler 17'yi gösterdiğinde bulunduğumuz bu alanda olacak ve burada vatandaşlara seslenecek ve gündeminde de hem iç politikaya dair hem de dış politikaya dair önemli başlıklar olacak. Bizim saat 12'den itibaren Erzurum'da istasyon meydanında özel konuklarımızla özel yayınlarımız devam ediyor. Yine yanımda değerli konuklarım var. Musa Küçük MHP MYK üyesi, yine aynı zamanda Yüksel Kaleci yine MHP MYK üyesi. Dilersen Dilara Özer hemen Yüksel Bey ile başlayalım. Efendim bugün dördüncü durak ilk etapta tamamlanacak bugün itibariyle. Neler söylersiniz bugün burada nasıl bir kalabalık bizi bekliyor? Geçtiğimiz hafta Kayseri'de 100 bin aşkın vatandaş gelmişti meydana. Bugün nasıl bir kalabalık bekleyeceğiz?
Evet, Sivas'ta başlayan açık hava toplantılarımız akabinde Bursa, Kayseri ve bugün de güzel bir güneşli bir Erzurum gününde buradayız. Gördüğümüz kadarıyla insanlarımız akın akın, binlerce insanımız miting alanına bu saatte intikal ediyorlar. Heyecanla Sayın Genel Başkanımızın vereceği mesajları bekliyoruz efendim.
Musa Bey size döneyim. Siz neler söylersiniz? Bugün nasıl bir kalabalık bizi bekliyor?
Tabii bu mitingler beşi bir yerde Sayın Genel Başkanımızın büyüğümüzün dediği gibi Erzurum'la birlikte Bingöl, Erzincan, Gümüşhane ve Bayburt illerimiz de teşkilatlarımızın öncülüğünde bu mitinge katılacak. Öncelikle buraya katılan, yollarda olan bütün ülküdaşlarımıza, teşkilat mensuplarımıza hayırlı yolculuklar diliyoruz. Çok güzel bir hava var. Az önce Yüksel Başkan dediği gibi ciddi bir katılım var. Bu mitinglerin bir güzel özelliği de şöyle oluyor. Miting vesilesiyle bölgeye akın akın yöneticilerimiz geliyor. Yani bölge tamamen bir saha taramasından geçiyor. Liderimizin talimatıyla başta divan olmak üzere milletvekillerimiz, MYK üyelerimiz herkes bu bölgeye akın ediyor. Başta Erzurum olmak üzere bölge illerde, ilçelerde toplantılar yapıyor. Ciddi bir saha taraması oluyor. Milliyetçi Hareket Partisi bu mitinglerle liderimizin de dediği gibi anketlerin bir algı oyunu olduğunu, gerçeklerin meydanda olduğunu, bunu da en güzel cevabı en son mitingimiz olan Erzurum'da vereceğiz. İnşallah bu mitinglerin devamı da gelecek diğer illerde. Ama Türk milletinin ciddi manada mitinglerde gördüğümüz coşku, heyecan, kalabalık liderimizin izlediği siyasete sahip çıkıyor, destek oluyor. Türk milletinin feraseti meydanlarda liderimize buluşuyor diyelim.
Efendim sizinle devam etmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın açıkladı. İlçe toplantıları artık sona erdi. Köyüm Benim Sohbet programı artık başlayacak. Bu toplantılar başlayacak. Bu kapsamda nasıl bir yol haritası çizilecek?
Evet efendim, liderimizin talimatları doğrultusunda adım adım 2023 ilçe ilçe anlatma ve aydınlatma toplantılarımızı bu hafta itibariyle inşallah tamamlamış oluyoruz. Biz de 22 Eylül Perşembe günü Mersin Milletvekilimiz Olcay Kılavuz Bey, Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz İdris Aydın Bey ve Akif Çapraz Bey ile beraber Rize'deydik. 22 Eylül'de Rize'de programlarımız başladı. Rize'nin İkizdere, Kalkandere, İyidere, Derepazarı ilçelerinde ilk gün programlarımızı yaptık. 23'ünde devamında Güneysu, Pazar, Ardeşen, Fındıklı ilçelerimizde programlarımızı yaptık. Dün itibariyle de Pazar, Hemşin, Çamlıhemşin ve merkez ilçelerimizde programlarımızı gerçekleştirdik. Vatandaşlarımızın çok yoğun bir katılımını gördük bu programlara. Milletimiz Musa Bey'in de ifade ettikleri gibi feraset sahibi, yani artık ülkemiz için bir güvenlik sorunu, milli güvenlik sorunu haline dönüşen bu muhalefet anlayışına milletimiz 2023 Haziran ayında inşallah çok net bir tokat atacak. Biz bunu çok net bir şekilde sahada görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Siyaset mühendisleri, algı mühendisleri, algı mühendisine savunan anket şirketleri istedikleri kadar algı oluşturmaya çalışsınlar. Biz bunu sahada çok net olarak görüyoruz. İHA'ları, İHA, SİHA üretimlerini durdurmaktan bahseden bir muhalefetle karşı karşıyayız. Selahattin Demirtaş'a madalya takmaktan bahseden bir muhalefet anlayışıyla karşı karşıyayız. FETÖ'cü ve diğer terör örgütü mensuplarını devletten tasfiye edilen terör örgütü mensuplarını tekrardan devlet kadrolarına bir istisna almaktan bahseden bir muhalefet anlayışından bahsediyoruz. Dolayısıyla bunların milletimiz çok bilincinde, şuurunda, bu muhalefet anlayışına milletimiz gereken cevabı seçimlerde verecektir efendim.
Efendim sizin saha çalışmalarınız nasıl gidiyor? 2023'e doğru aday belli. Karar net temasıyla aslında hem mitingler hem toplantılar gerçekleştiriliyor. Size geri dönüşler nasıl?
Yani Yüksel Başkan dediği gibi biz de heyetler halinde Genel Başkanımızın talimatıyla, Semih Yalçın Bey'in görevlendirmesiyle İl il ilçeleri dolaşıyoruz. Gerçekten çok güzel bir karşılık görüyoruz. Çok güzel bir teveccüh görüyoruz. Az önce de söyledim, Genel Başkanımızın izlediği milli siyaset toplumda karşılığını buldu. Toplum liderimizin arkasında duruyor. Liderimizin de dediği gibi bu açık hava toplantılarının ana gayesi de budur. Adayımız net, adayımız belli, kararımız net. Biz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar 2023 seçimlerinde Cumhurbaşkanlığı makamını tutturacağız. Milliyetçi Hareket Partisi de mecliste alabildiğine güçlü bir şekilde temsil edilecek. Toplumda bunu istiyor. Yani mecliste Devlet Bahçeli'nin daha güçlü olmasını istiyor. Cumhurbaşkanımızın da yeniden daha fazla bir oranla seçilmesini istiyor. Biz bunu net bir şekilde görüyoruz. İnşallah 2023 seçimlerinde buna en güzel cevabı Cumhur İttifakı olarak vereceğiz ve toplumda buna sahip çıkacak. Bunu görüyoruz yani.
Aslında meydanların dili de bunu söylüyor değil mi efendim?
Kesinlikle.
Cumhurbaşkanı'nın da geçtiğimiz günlerde bir açıklaması olmuştu. Bölüyorum ama uçakta gazetecilerin sorularını yanıtlamıştı. Ben meydanların dilini çok iyi okurum. Cumhur İttifakı olarak 2023'te %50'nin üzerinde alacağız. Ben bunu görüyorum demişti.
Yani hiç bizim dışımızda, liderimizin ve Milliyetçi Hareket'in dışında hiçbir camia meydanların liderimizi bu kadar büyük bir kalabalıkla karşılayacağını tahmin etmiyordu. Ha, bırak anketçileri, siyasal bilimciler bile işte o algıya inanmış ve kapılmıştı ama liderimiz bu mitinglerle bu işi alt üst etti. Cumhurbaşkanımız da o gördü bu mitingleri. Kendi mitinglerde çok coşkulu kalabalık geçiyor. Gerçekten meydan her şeyi söylüyor. İşte Yüksel Başkan olsun, biz olalım, 30 yıldır bu hareketin her kademesinde görev yapıyoruz. Biz meydanların mesajını net bir şekilde alabiliyoruz. Bu meydanlar bize Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin çok rahat bir şekilde geçeceğini, Cumhurbaşkanımızın oy oranının artacağını, Milliyetçi Hareket Partisi'nin mecliste milletvekili sayısının çok fazla artacağını gösteriyor.
Efendim meydanların diline ne söylüyor?
<laughs> Tabii meydanların dilini Musa Bey'in de söylediği gibi meydanların dilini gerçekten biliyoruz. Çok uzun yıllardan beri bu tarz organizasyonlar yaptık. Yani meydanlar çok açık ve net şekilde Cumhur İttifakı'nın gümbür gümbür geldiğini söylüyor bize. Yani çok açık ve net bir şekilde söylüyor. %50 dediğiniz tabii ki %51 alan Cumhurbaşkanı olacak. Efendime söyleyeyim, %51 alan ittifakın adayı seçilecek. Zaten karşımıza da ortaya hala daha çıkabilmiş bir aday yok. Adaylıkla ilgili Köşe kapmaca oynayan bir altılı yapıyla karşı karşıyayız.
Bir araya gireyim mi efendim?
Buyurun.
Geçtiğimiz günlerde de Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması oldu. Diğer muhalefet partilerinden artık destek istemeye bıraktı. Artık kendi içerisinden destek istedi. Benimle birlikte misiniz? Ben sırtımı size yaslamak istiyorum dedi ve zoraki bir destek istedi. Kimden? Ekrem İmamoğlu'ndan ve Mansur Yavaş'tan. Bu çıkışını nasıl değerlendirirsiniz? Adayım diyor zaten Kemal Kılıçdaroğlu artık.
Evet, adayım diyor Kemal Kılıçdaroğlu bizim anladığımız kadarıyla Selahattin Demirtaş'tan da aynı zamanda anladığımız kadarıyla değil, çok açık ve net bir şekilde destek istiyor. Sezgin Tanrıkulu'ndan istiyor. FETÖ'cülerden istiyor. Çünkü açıklamaları da bu yönde. Buyursun çıksın, biz heyecanla bekliyoruz. Bir an önce ilan etsin eğer adaysa. Ama diğer taraftan da İP'in de bu anlamda bir köşe kapmaca oynadığını da görüyoruz. Yani bizim için aslında o ittifaktan kimin adayı çıkacağı veya kimlerin aday olacağı çok önemli değil. Biz aşkla yürüyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Gayretliyiz. Dün gece bir de Rize'den arkadaşlarımızla beraber bu meydana intikal ettik. Adım adım Anadolu'yu geziyoruz. Bundan sonraki programımız zannettiğim kadarıyla artık köy köy olacak. Evet. Biz 2023 Haziran'a kadar kapı kapı gezeceğiz. Cumhur İttifakı'nı anlatacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızı anlatacağız. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ne yapmak istediğini anlatacağız. Olabildiğince bu makası açmayı düşünüyoruz. Olabildiğince ne kadar çok oy alırsak demokrasiye o kadar çok katkı sağlayacağımızı düşünüyoruz. Bu anlamda gayret etmeye devam edeceğiz.
Efendim çok kısa size de dönmek isterim bu adaylık meselesine ilişkin. Artık Millet İttifakı'nda her kafadan farklı bir ses çıkmaya devam ediyor. CHP'liler Kemal Kılıçdaroğlu'nu gösteriyor. İP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na sıcak bakmıyor, milletimiz ne derse o olur diyor. Onun da gönlündeki aday Mansur Yavaş. Defalarca da aslında hareketlerinden, söylemlerinden bunu anlayabiliyoruz. Deva ve Geleceğe bakıyoruz. Onlar da Kılıçdaroğlu'nun adaylığını desteklemiyor. Siyasi parti genel başkanı olmasın diyorlar. Abdullah Gül'ü işaret ediyorlar. Sizin değerlendirmeniz ne olur?
Vallahi ben o masada son sözü Biden'ın söyleyeceğine inanıyorum. Yani bu kadar hiç birbirine benzemeyen yapıları, liderleri bir araya getiren bir üst akıl var. Son sözü de o aklın sahibi söyleyecek. Ben ona inanıyorum. Yoksa bu süreç Kemal Kılıçdaroğlu'nun Meral Akşener'in yürütebileceği bir süreç değil. Hepsinin ciğerini biliyoruz. Üst akıl var. Herkes kendi, az önce Yüksel Bey'in de dediği gibi, kendini öne atmak için Amerika'ya...
ABD'ye de gidiyor bu günlerde Kılıçdaroğlu.
Tabii. İşte İP'in genel başkanı bir ay içinde 4 defa Amerika Büyükelçisiyle görüşüyor. Ne görüşüyorsun, neyi görüşüyorsun? Bunları iyi masaya yatırmak lazım.
Hani Kemal Bey uğraşıyor, kendi partisini dizginlemeye çalışıyor. Az önce sizin de söylediğiniz gibi işte Büyükşehir Belediye Başkanlığı durun diyor ama o da bir yere kadar sözü, bir yerden sonra Biden söyleyecek. Çünkü açık açık söylediler bunu. Yani biz artık darbeyle marbeyle bu işi başaramayacağız. Biz mevcut hükümetin karşısında muhalefeti organize edeceğiz. Muhalefetle birlikte seçim almayı düşünüyoruz diye kendi beyanları var. Bunlar da sürekli oraya mesaj veriyorlar. Ben sizin adayınız olayım diye. Bakacağız, göreceğiz yani.
Dostlarımız söylemi var bir de, değil mi efendim?
Tabii tabii.
Dostlarımızla birlikte kazanacağız.
Tabii. Yani biz gerçekten onların kimi çıkaracağına, Biden'ın kime karar vereceğine hiç bakmıyoruz. Miting yaptığımız açık hava toplantılarımız bunu söylüyor. Türk milletinde yaptığımız siyaset karşılığını bulmuş. Onlar ne söylerse söylersin, hangi adayla çıkarsa çıksınlar sandığa gömeceğiz. Biz buna inanıyoruz yani.
Şunu da söylemek isterim. Hem zaten Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem de MHP lideri Devlet Bahçeli altılı masadan hiçbir şey çıkmaz ifadesini kullanıyorlar. Toplanıp toplanıp dağılıyorlar. Bu kapsamda Kemal Kılıçdaroğlu'nun özellikle parti genel başkanlığını bırakmamak için çeşitli formüller üzerinde şu an CHP'nin çalıştığı kulislere düştü. Bunu biliyoruz. Koltuk sevdasından da vazgeçmeyen bir Cumhurbaşkanı adayından da bahsediyoruz efendim. Buna yönelik değerlendirmeniz ne olur?
Yani tabii Kemal Kılıçdaroğlu, Musa Bey çok güzel bir şey söyledi. Biden karar verir buna dedi. Bütün emareler gerçekten o yönde. Dolayısıyla onun genel başkanlığı ile ilgili de karar verecek olan karar vericiler, küresel güçler. Biz zaten muhatabımızın kimler olduğunu biliyoruz. Cumhur İttifakı olarak, Türk milliyetçileri olarak, ülkücüler olarak. Sayın Genel Başkanımız hatırlarsanız 15 Temmuz'da Amerika'nın gayrimeşru çocukları bu sefer kaybetti demişti. Bu çok önemli bir mesajdı kamuoyuna. Amerika'nın gayrimeşru çocukları inşallah 2023 Haziran'ında da kaybedecekler. Türk milleti kazanacaktır diye düşünüyorum.
Peki efendim, başka eklemek istediğiniz, söylemek istedikleriniz?
Hayırlı olsun diyoruz. Yayınlarınızda başarılar diliyoruz. Siz de büyük emek veriyorsunuz. Bizimle beraber geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Allah yardımcınız olsun.
Çok kolaylıklar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz de her ikinize teşekkür ederiz yayın konuğumuz olduğunuz için. Evet, Dilara Özler, Milliyetçi Hareket Partisi bugün Erzurum'da 4. durak olan açık hava toplantılarına, mitinglerine devam ediyor. Saatler 17'yi gösterdiğinde MHP lideri Devlet Bahçeli bulunduğumuz bu alanda olacak ve önemli mesajlar verecek. Yayın konuğumda MHP MYK üyeleri Musa Küçük ve Yüksel Kaleci oldu. Elbette ki ilerleyen dakikalarda, ilerleyen saat dilimlerinde yine değerli konuklarımla değerli yayınlar devam ediyor olacak diyelim ve sözü bir kez daha Erzurum'dan, İstasyon Meydanı'ndan İstanbul'a bırakalım.